Aklıma yattın, kaçtın sanki bir dik yandın. Ruhumun içinde dolandın. İki sokak ötedeki arabulucu gibi. Dönemem sizin gibi eriyen tarzım sadece bana aittir. İstemiyor olabilirsin ama burada senin değil benimkiler geçerli.
Geçerli.
Sözlerim, laflarım, laflarım, her şeyim benimdir.
Bana aittir.
Tarzımın eşsiz kanlarında kalmaz ki.
Kılmaz ki.
Kafama takacağım tek şey tokalarım, o istemez ama zorlarsın. Yaptığın tek yanlış daha pisleri boylarsın. Bu kural bu sefer bana değil tüm kadınlar için. Öylesine sözler ki adeta tokat gibi gelir suçlulara. Adeta adalet isteyenler bilir ki boşuna değil ki var istekleri, ama gerçekleşmesi için illa gözden damlalar akması mı gereklidir? Gerçekten seviye düşüklüğündesin, dik dik bakıyorsun ama ben de yukarıdan kimsenin gözünün yaşına bakmadan. Yürü kızım, arkanda biz varız, vurmak yerine destekleseydin kalp zengini. Ya da adını siz koyun gönül zengini olsun ama elinde sonunda yine de bulurlar. Herkesin eşsiz tarzını çalmak da hoş değildi. Güneşin ışıltısını alıp dünyaya benmişim gibi yayanlara bu şarkı, ama sorun yok çünkü sorun yok. Aklıma yattı.